Evet sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılarda dört işlemle alakalı bir sorumuz var. Burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, şurada bölme işlemi varken buradaki çıkarma işlemini yapamıyoruz değil mi? O yüzden önce parantezin içini yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Ve diyoruz ki bir bölü üç eksi bir bölü dört bölü dedik arkadaşlar. dört eksi üç bölü on iki dedik arkadaşlar. Yani bir bölü üç eksi bir bölü dört bölü bir bölü on iki mi? Evet. Arkadaşlar devam ettik. Önce bölme yapılacağı için bir bölü üç kalıyor. Birinci aynen kalır diyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz sevgili arkadaşlar. Buradan da sadeleştirdiğimizde bir bölü üç eksi üç geliyor arkadaşlar. Peki buradan sonra işlemi nasıl yapabiliriz? üç ile üçü çarpıp dokuz, birden dokuzu çıkarabiliriz. Ya da burada payda eşitleriz arkadaşlar. Deriz ki bir eksi dokuz bölü üç. Yani buradan da eksi sekiz bölü üç gelecektir. Doğru yanıt E seçeneğidir arkadaşlar.